Sevgili dostlar, az sonra birlikte bel ve boyun fıtıkları ile ilgili çok güzel bir söyleşi devam edecek. Görüşmek üzere. Sevgili dostlar, herkese tekrar merhaba. Bu bölümde baş başa omurga sorunlarınızı birlikte konuşuyor olacağız. Özellikle bu programda kanal daralmalarından bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar, omurga gerçekten iyi bakılması gereken ve günlük yaşantınız içerisinde ciddiye almanız gereken bir konu. Yani omurga sağlığınız sizin gelecekte rahat ve huzurlu yaşamanız için vazgeçilmez bir unsurdur. Omurga sağlıksız bir yaşam içerisinde yıllarını sürdürdüğü takdirde karşımıza basit bir bel fıtığı ya da basit bir boyun fıtığından öte bir kanal daralmasıyla çıkmakta. Ve kanal daralması aslında bel ve boyun fıtığının bel ve boyun bölgesinde ilerlemiş, biraz da yaşlılık hallerinin içine karışmış olduğu ileri bir gelişmedir, ileri bir hastalık durumudur. Tabii hikaye aslında şu. Yaklaşık bundan 30 yıl önce çalışma ortamında belim ağrımış ve bir hafta 10 gün boyunca yatmış, bir şeyler yapmış. Ancak geçtikten sonra tekrar hayatıma devam etmiş. 3-5 yıl geçmiş yine. Yani bunların hepsine ben artçı depremler diyorum. Bu süre zarfında bozulan omurganızın, bozulan eklemlerinizin sizin sinir sisteminize gerçekleştirdiği artçı depremler bunlar. Ve gelecekte yaşayacağınız büyük depremin bir belirtisidir. Dolayısıyla o dönemlerde almadığınız önlemler sonraki süreçlerde size bel ve boyun fıtığından daha ileri bir aşama, yani bir kanal daralması olarak karşınıza çıkacaktır. Özellikle yaş ilerledikçe kanal içerisinde fıtık bölgesinin kanalı daraltmasıyla sinir sıkışmaları görülebileceği gibi kanalın etrafındaki bağ dokularının yaşlanmasıyla da kalınlaşmasıyla da kanalın daralacağını biliyoruz. Kanal daralmasının matematiksel durumunu izah etmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi bu makette çok güzel inceleyeceğiz. Bakın, bir duvara benzetiyorum ben konuyu. Tuğla, harç, tuğla. Ve her duvar içerisinde oranın elektrik aksamı, elektrik sistemi geçmekte. İşte bakın, omurgamızın içerisinde bir kanal var ve bu kanalda şu sarı olarak gördüğünüz elektrik aksamımız tüm vücuda yayılmak üzere ana aksam geçmekte. Sağlı sollu küçük küçük dallarda tüm vücuda verilen küçük kablolar. Elektrik beyinde üretiliyor. Omurga boyunca ana kabloyla kalçaya kadar yayılıyor ve bu seyir sırasında sağlı sollu küçük küçük dallarla tüm vücuda elektrik iletilmiş oluyor. Ana kablo nereden geçiyor? Omurganın içerisindeki kanaldan geçiyor. Şöyle baktığınız zaman işte içinde yuvasında hareket eden bir sinirden bahsediyoruz. Bu kanalın herkese göre çapı değişir. Omurganın matematiği herkese göre değişir. Herkesin matematiği kendine, omurgası kendine. Ama ortalaması vardır. Yani bu çapı ölçtüğünüz zaman kanalın ortalama çapı, yuvarlağın çapı ortalama 15 milimdir. Bu 15 milim olan çapın 10 milime kadar gerilemesi bizim açımızdan sorunların başladığının alametidir. Bu çapın 7 milime kadar gerilemesi ve 7 milimin altında görülmesi, tespit edilmesi kanal daralması tanısı koymak için son derece yeterlidir. Dolayısıyla kanal daralması aslında MR sonuçlarımız ve hastanın fiziki muayenesiyle çok rahat konabilecek bir tanıdır. Hasta neler hissediyor? Hocam az önceki hikayeye devam ediyorum. Hocam böyle artçılar yaşadım, yaşadım 30 yıl boyunca ve son 3 yıldır artık yürümekte zorlanıyorum. Ayağımda bir dermansızlık. Gidiyorum ama, gidiyorum ama nereye gidiyorum belli değil. Müthiş bir dermansızlık var. Beldeki kanal daralmalarından bahsediyorum. Bacaklardan aşağı bir halsizlik, bir dermansızlık hissediyorsanız alarm çok önemli. Beraberinde hocam uyuşmalarım başladı. Hatta ağrı bile yok. Uyuşmalarım başladı. Her iki bacağımda uyuşmalar başladıysa ciddi anlamda bir alarmdır. Yani kanal daralmasının en önemli belirtilerinden birisi bacaklarda her iki bacağı da vuran uyuşmadır. Ve hatta biz yaşlılara deriz ki ya elin belinde niye geziyor? Şöyle bir hareket vardır biliyorsunuz, şu hareket. Bu hareket aslında, tekrar gösteriyorum, şu hareket. Şöyle yürüme hareketi. Bu hareket aslında kanal daralması olan bir kişinin kanalını rahatlatma hareketidir. Yani biz zannediyoruz ki eli belinde ne geziyor? Hayır. O o şekilde rahatlıyor. Çünkü öne eğildiği zaman bu kanalın kısmen rahatlamasını sağlıyor. Bakın şu hareketle, şu hareketle öne eğilerek kanalın rahatlamasını sağlıyor. Daralan kanal içerisindeki sinirin rahatlamasını sağlıyor kısmen. Dolayısıyla bu hareketle rahatladığı için artık bu hareketi kendine bir anlamda sürekli yapmak zorunluluğu hissediyor. Yetmiyor hocam, camiye, namaza, mescide kadar gidebiliyordum. Ya da ev içerisinde konuya komşuya, misafirliğe bulunduğum bölgede rahatça gidebiliyordum. Ama şimdi ev içerisinde bile yürüyemiyorum. Kalkıp yürümekte zorlanıyorum. Yani yürüme mesafeniz daraldıysa, rahatça gidebilirken çarşıya, pazara, özellikle bayanlar, yani çarşı pazar gezebiliyorsa bilin ki hasta değildir. <laughs> Tabii işin şakası. Ancak çarşıda pazarda yorulduysa ve oturma gereği hissediyorsa bir yere, arkadaşlar mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Bir kanal daralması hastası olabilirsiniz. Boyun bölgesindeki kanal daralmaları daha ciddidir. Çünkü boyun bölgesinden aşağı tüm vücudumuz ana bölge burasıdır. Tüm vücudumuz idare edilmektedir. Orada gerçekleştirilecek, orada var olan boyun daralmaları tüm vücudumuzu etkileyecek sonuçlar doğuracaktır. Nelerle kendini belli eder? Boyun bölgesinden özellikle kollara doğru vuran her iki tarafta şiddetli uyuşmalar, karıncalanmalar ve sırttan aşağı doğru yanmalar, yanma hissi bakın ciddi anlamda kanal daralmasının belirtileridir. Hatta başa vuran ağrılar ve beraberinde yürüme mesafesi daralmış, bacaklarını açarak yürümeye çalışan küçük adımlara düşmüş yürüyüşler bizim kanal daralmamızın en ciddi alameti ve belirtisidir. Bakınız burada bir fıtık nedeniyle kanal daralması yaşamış bir hastamızın örneğini vermek istiyorum. Yandan bakıyoruz, yine anlatacağım. Yandan bakıyoruz bel bölgesine. Şu gördüğünüz omurlarımız. Şunlar omurlarımız. Köşeli dikdörtgendir bel bölgesindeki omurlarımız. Ve ne dedik? Arasında eklemlerimiz var. Sağlıklı bir eklem gösteriyorum size. Çok önemli. Sağlıklı bir eklem. İçi beyaz, etrafı siyahtır. Sağlıklı bir eklem, içi beyaz. İşte bu içindeki beyazlık hamur kıvamındaki elastikiyeti sağlayan temel yapıdır. Çekirdek diyoruz biz buna. Ve etrafındaki siyah halkada onun çok güçlü halatlarla, bağ dokularıyla tutturulmuş ve üzerine binen yükü kaldırması için direnç oluşturmuş güçlü bağ dokuları, bağ yapıları. Yani içindeki çekirdeğiyle, şu beyaz halkasıyla, hamur kıvamındaki bu yapıyla hareket kabiliyeti sağlıyor.
Etrafındaki siyah yapıyla da burada tip 2 kolajen dediğimiz çok güçlü bağ dokuları var. Bu bağ dokularıyla da yükü süspanse ediyor, yüke direnç gösterebiliyor. Çünkü üzerinde bütün vücut ağırlığımız, günlük yaşantımız omurganın ve özellikle bel bölgesinin üzerinde seyrediyor. Sağlıklı bir disk böyle olmalı. Sağlıklı bir eklem böyle olmalı ve her eklemim de sağlıklı olmalıdır. İşte bakın mesela sağlıksız bir eklem, sağlığını yitirmiş, siyahlaşmış, geometrik şekli bozulmuş, gerçekten yıpranmış, zedelenmiş bir eklem. Yine aynı şekilde burada da geometrik şekli bozulmuş bir eklem. Ne dedim? Uzun süre bekletilmiş bir bel fıtığına bağlı oluşmuş bir kanal daralması bu. Dolayısıyla hemen şunu söylüyorum. Bel fıtığı olan hastalarımız erken teşhis, erken teşhis, erken teşhis. Erken teşhis en kolay şekilde tedavinizi sağlayacaktır. Bakın böyle gelmiş hasta yürümekte zorlanıyor. 100 metre bile gidemiyor. 65 yaşlarında bir hastamız. Ve ciddi anlamda her iki bacağında ağrısı, uyuşması, karıncalanması, ev içerisinde günlük işlerini bile yapamaması ve artık ailesine, çoluğuna, çocuğuna yetememesi, uykulardan bile artık uykular haram olmuş diyorlar. Haram olması o düzeye gelmiş bir hasta. Ve biz tabii pek çok tedavi yöntemleri denenmiş. Neler yapılmamış ki? Pek çok yollar denenmiş. En son kendisine bir ameliyat önerileri bulunulmuş ve tabii biz en son ameliyat kararı veriyoruz. Ameliyat kararı bir insan için verilecek en ciddi ve en önemli karardır. Onun için bir hekimin ameliyat kararı verirken ince eleyip sık dokuması gerekiyor. Bir hekimin sadece ameliyat kararı değil, bir hastası için bir tedavi verirken ince eleyip sık dokuması gerekiyor. Hatta ben hep şöyle söylüyorum. Anneniz ve babanız için her ne tedavi yaparsanız veya o hastalık için, o hasta için, anne ve babanız için, babanız gibi hangi tedaviyi planlasaydınız anne ve babanıza, o hastaya da o planı yapmalısınız. Yani anne ve babanıza yapmayacağınız planı hastalarınıza yapmayın. Net söylüyorum. Dolayısıyla ameliyat kararı verirken inceleyip sık dokuyan birisi olarak ve çok hassas değerlendiren birisi olarak, çünkü bir insana ameliyat kararı veriyorsunuz. Bu hastamızda da ameliyattan önce yaptığımız değerlendirme ve muayeneler sonrası regresyon tedavimize ve robotik lazer tedavimize uygun olduğu düşünülerek ameliyatsız tedavilerini gerçekleştirdim.
Ve nihayetinde yaptığımız kontrol MR'larında bakın görüyorsunuz, geliyor, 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 geliyor. Nerede fıtığımız? Kaybolmuş, kanal daralmamız tamamen açılmış ve çok ileri bir düzeyde ve çok geciktirilmiş bir fıtığın bu yöntemlerle, bu ileri teknolojilerle ve tecrübelerimizle ve son 5 yıldır ameliyat düzeyinde bile olan hastaların ameliyatsız regresyon tedavileriyle bu noktaya ulaşmış durumdayız. Teknolojinin ve tecrübelerimizin, bir bilimin geldiği noktalar gerçekten bizleri hayrete düşürmekte. Burada da gördüğünüz gibi fıtığın ne düzeyden ne düzeye geldiğini, kanal çapının nereden nereye ulaştığını ve artık bir kanal daralmasının tamamen kaybolduğunu ve fıtığın tamamen yok olduğunu ve hastanın iyileştiğini net bir şekilde görmekteyiz. Tabii bu uygulamalar 15 dakikalık uygulamalar. Hastayı yatırıyoruz. Neler yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz bunu? Hastayı yatırıyoruz. Osman'ımız bizim hastamız biliyorsunuz. Osman gerçekten elimizden çok çekiyor. Bizim hastamız ve fıtık bölgesi diyelim ki burada. Burada. Görüyorsunuz bir fıtığımız var zaten. Ve biz buradaki uygulamalarda önceden ameliyat ile buraya ulaşıyor. Burada bir kemik parçası 4 katman geçiyor. Bir kemik parçası çıkarıyor. Karşımıza bir bağ dokusu çıkıyor. Onu geçiyor. Sinir dokusu. Sinir dokusunu kenara çekiyor ve fıtığa ulaşıyor idik. Ve fıtığı temizleyip, eklemleri temizleyip, fıtığı temizleyip siniri kurtarma operasyonu yapıyor idik. Ancak şimdiki yöntemlerde uyguladığım regresyon ve lazer tedavisi yöntemiyle buradan giriyoruz. Tam fıtığın içerisine nokta hedef alarak fıtığın içerisine ulaşıyoruz. Buraya uyguladığımız özel bir yöntemle o fıtığın regresi olmasını, yani geri çekilmesini, yani geldiği yere geri gitmesini sağlıyoruz. Medcezir gibi düşünün. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Vücudun aslında, vücut çok güçlü. Vücudun kendine ait mekanizmaları ve bariyerleri var. Gücü çok yüksek. Dolayısıyla biz vücudun bağışıklık gücünü, siniri koruma gücünü kullanarak bu güce hız veriyor, yön veriyor ve sinire hasar oluşturmadan sinirin, altta kalan sinirin kurtarması adına tedaviler, hamleler yapıyoruz. Buraya yaptığımız uygulamalar son derece teknik olarak zor uygulamalar. Yani çok tecrübeli ellerde o bölgeyi görmüş, o bölgeyi test etmiş, o bölgeyi tetkik etmiş ellerde yapılması gereken uygulamalar. Özellikle cerrah olması son derece önemli ve dünyada zaten belli başlı merkezlerde yapılmakta. Ve tüm dünyadan gelen hastalarımıza biz bu uygulamaları son derece konforlu bir şekilde gerçekleştirmekteyiz.
Ve bu tedavilerle birlikte robotik lazer tedavisi bizim açımızdan bu başarı oranımızı ciddi anlamda katlamış durumda. %85'in üzerinde bu tarzda ameliyat düzeyinde kararlar verilmiş hastaların ameliyatsız regresyon tedavisi ve robotik lazer tedavisiyle %90'a kadar bu hastaların tedavi edildiğini görmekteyiz. 4 yıllık tecrübemde, 4-5 yıllık tecrübemde yaklaşık 4000'in üzerinde hasta popülasyonumda, vaka sayımda bu oranları görmekteyiz. Ve tabii en güzeli bu yapılan işlemlerin nüksetmemesi. Yani bizim bel fıtığından en çok korktuğumuz, ameliyatlardan en çok çekinilen nokta şudur: nüks. Yani hasta diyor ki hocam benim fıtığım tekrarlar mı? Tekrar ameliyat denilir mi? Ve zaten gerçekten korkulu rüyamız. Tekrar ameliyatlar, ikinci ameliyatlar, üçüncü ameliyatları, üçüncü ameliyatlarda daha büyük vidalı denilen ameliyatları ardı sıra getirmekte. Tabii gerektiğinde hasta ameliyat edilecektir. Ancak bu karar hassas bir karardır. Bazen ola ki hastalar hocam ameliyatsız regresyon tedavisi için başvurduk ancak muayenesine bakıyoruz, durumlarını değerlendiriyoruz. Uygun değil diyoruz. Ameliyat gerektiğini ve ameliyatının planını yapıyoruz. Dolayısıyla ya da ameliyat için geliyor, bu tedavileri uygun buluyoruz ve daha kolay, daha teknik yöntemlerle yapmak varken ameliyatın gerek olmadığını kendisine anlatıyoruz. Bunların hepsi bizim değerlendirmemiz, muayenelerimiz ve hastanın durumu, MR değerlendirmeleri, bunların hepsiyle hekimlik bir sanattır. Hekimlik bir sanattır. Dolayısıyla bu sanatı insana değer vererek, insana kıymet vererek ve karşıdaki insanın kendi yakınınızmış gibi değerlendirerek bilimsel verilere, kanıtlara dayalı bir şekilde sonuç alıcı bir yöntemle yapmakta fayda olacaktır. Hekimlik gerçekten kıymetli bir sanattır. Evet sevgili dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli bir pazar sohbeti programı oldu. Konuklarımızla estetik alanda çok güzel konuları paylaştık, görüştük, sizlere bilgileri aktardık ve yine aynı şekilde bel ve boyun fıtıkları üzerine, özellikle kanal daralmaları üzerine güzel bir hasbihal olduğunu umut ediyorum. Evet, sizleri seviyorum ve tabii bu programlarımız kesin tanı ve tedavi amacı içermemekte. Mutlaka doktorunuza her zaman başvuruyorsunuz. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.